Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, Shiba'nın az önce WEBULL listelenmesiyle ilgili haberler geldi. Pump bekleniyor, büyük pumplar bekleniyor ama büyük pumplar yapamayacak. Robinhood listelemesi de aynı şekilde aşağı yukarı olur. Şu anda Shiba'nın herhangi bir listelenmede pump yapabilmesi için önünde sadece Coinbase Pro listelenmesi kaldı. Ee, Binance'da listelenmeden önce bunlar olsaydı belki bir tık pump yapabilirdi ama Binance'ın üzerine artık ne gelirse gelsin yüksek pumplar beklemek e, biraz e, aykırı gibi görünüyor. Bir sonraki pump listelememiz Coinbase Pro listelenmesi olur. Onda da arkadaşlar e, pump'ını yaptıktan sonra düzeltmesi olur. Geriye doğru çekilmesi olur. Hep böyle olmuştur. Aşağı yukarı yüzde doksan oranında bu şekildedir. E, bundan sonra da aşağı yukarı böyle olacağını tahmin ediyorum. Bekliyoruz Coinbase Pro listelenmesini. O yüzden büyük öyle heyecanlara gerek yok. Satoshi Kusama'nın söylemiş olduğu bu haftaki ekstra büyük heyecan yaratacak gelişme neyse onu beklemekteyiz. Ee, takipte kalın. Haberler devam ettikçe sizlerle birlikte olacağım. Herkese iyi akşamlar. Şipçilere selamlar.